Merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimizde bu şekilde bir çöp kovası yapacağız. Patlamış mısırlarınızı da koyabilirsiniz içerisine. Her şekilde kullanabilirsiniz. Bunun için bana bir kare kağıt lazım. Herhangi bir kağıt olabilir. Ben el işi kağıdı kullandım. Öncelikle kağıdımı kare yapıyorum. Uç kısmındaki fazlalığı çıkarıyorum. Sonra tam ortasından ikiye katlıyorum. Bu alt kapalı kısmından tutup şurada bir üçgen oluşturuyorum. Olduğu yerde döndürüyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bakın bir üçgen elde etmiş oldum. Orta yerinden tutup şu şekilde açıyorum ve kenarlarından bastırıyorum. Bakın böyle açık alan yukarıda. Şimdi şu kenarlarını ortaya doğru katlıyorum. Karşılıklı kenarları burada birleştiriyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Tam orta yerinde kavuşturuyorum. Sonra şu üzerindeki açık bölümü alıp geriye katlıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Şimdi bu şekilde diğer köşeleri de katlamak için çeviriyorum. Alıp bunu da geriye katladım. Döndürüyorum. Yani dört kenarı geriye katlamış oldum üçgen şekilde.
Bakın bu şekli almış oldu. Şimdi ortasından tutuyorum. Bakın açıyorum. Ve kutum oluştu. Şuralara bir parça yapıştırıcı sürüyorum. Sürmenize de gerek yok da benim şu anda kağıdım biraz yumuşak. Tutmayabilir. Bakın hemen bu şekilde bastırıyorum daha dayanıklı olması için. Evet, kutumuz tamamlandı. Şu şekilde. Arkadaşlarınıza hediye de yapabilirsiniz. Üzerine resimler yapabilirsiniz. Bakın bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.